Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor iki bin yirmi beş All Star Gönüllüler sezonunda bu akşam haftanın üçüncü dokunulmazlık oyunu oynanacak. üç Ocak günü üçüncü dokunulmazlığı hangi takım kazanır ve haftanın üçüncü adayı kim olur? Bu videoda bununla ilgili gelişme ve kendi fragman analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Survivor'da dün akşam yedeklerden gönüllü takımına Merve dahil olurken All Star'a Meryem dahil oldu. Ben Meryem'in çok daha güçlü olduğunu düşünüyorum ve böylelikle All Star takımı daha da güçlendi. Gönüllülere baktığımızda ise dahil olan Merve gelir gelmez Doğuş'la kavga etti ve Kaan'ın da dediği gibi Merve'nin çok zor bir yarışmacı olduğunu düşünüyorum ve eğer bu şekilde devam ederse büyük ihtimalle çok fazla potaya düşeceği için Survivor hayatı pek fazla da uzun olamaz. Aynı zamanda yedek kadrosunda yer alan Almeda kavga çıkarıp büyük ihtimalle fiziksel temasta bulunduğu için diskalifiye edildi. Bu akşama geldiğimizde ise fragmanda da gördüğümüz gibi Batuhan ve Efecan birbiriyle kavga ediyor ve bu olay konseye taşınıyor. Yarın akşam tekrardan, aslında yarın için bu akşam tekrardan yeni yedekler gelecek. İki isim daha gelecek ve gönüllü takımına büyük ihtimalle Sevgi'nin geleceğini düşünüyorum ve ünlülere fragmanda da gördüğümüz gibi Pınar geliyor. Pınar'ı da fragmanda izlediğimiz gibi tamamen Sema ile uğraşmak için oraya gelmiş gibi gözüküyor ve ben açıkçası Sema bu noktadan sonra yarışmadan çekilmek istese bile ben Sema'ya hak veririm. Çünkü Pınar gerçekten baş edilmesi çok zor bir yarışmacı ve Sema ile de bayağı uğraşacağını ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Sizler Pınar'ın gelmesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu akşam kazanacak olan takıma geldiğimizde ise ben tekrardan her ne kadar gönüllüler gün geçtikçe üstüne katıp kazandıkları sayılar artsa da ben All Star'ın üçüncü dokunulmazlığı da alacağını ve haftanın üçüncü adayının da mavi takımdan çıkacağını düşünüyorum ve böylelikle ilk veda kadınlardan, mavi takımdan bir yarışmacı olur. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu akşam hangi takım kazanır ve kim aday olur? Ayrıca bu hafta kim veda eder? Yorumlarda kendi fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, iyi günler.